Ama buna binemem ki.
İstersen benim kamyona bineriz.
Nerede kamyonun?
Yukarıda yolda. Annen sesini duyar seni bırakmaz diye getirmedim.
Annem bırakmıyor. Ben çok ağladım. Annem de ağladı. Sen de üzülüyorsun İlyas amca. Kamyona bindirecek misin beni? Söyle, bindirecek misin beni?
İstersen her zaman benimle kalırsın. İkimiz kamyonda yatarız. Seni hep yanımda gezdiririm. Belki annen de gelir bizimle, olur mu?
Olur.
Samet! Samet!
Beni hala seviyor, bakışlarında gördüm. Samet gelirse o da gelir. Oğlum, al yazmalım ben.
Hızlı sür İlyas amca, daha hızlı, daha hızlı.
<laughs>
Şoför oldum İlyas amca.
Aslan şoför Samet geliyor.
Baba!
Samet! Samet oğlum! Dur!
Babama gideceğim, durdur kamyonu. Babama gideceğim.
Şey bak, oğlum!
Babama gideceğim.
Samet!
Ağlama Samet, ağlama yavrum. Geriye götüreceğim seni. Ne olur ağlama. Sana söylemeden edemem. Ben senin, biliyor musun?
Samet!
Anneciğim!
Babacığım!
Asya'm, al yazmalım.
Samet baba demişti. Onu babalığa seçmişti. Sevgi neydi? Sevgi iyilikti, dostluktu. Sevgi emekti.
Asya!
Durursam bir daha kurtulamam.
Ziyanı yok, gülüşü yeter bize.
Yüreğim kaydıysa günah mı?
Çamura saplansam yardıma gelir misin?
Elini tuttum, sıcacıktı. Yüreği elimdeymiş gibi.
Elinden tutuversem benimle gelir mi?
Seninim işte. Alıp götürsene beni.
Elveda Asya. Elveda Selvi boylum, al yazmalım, elveda. Bitmemiş türküm benim.
Köye kadar götürür müsün beni?
Aşk dedikleri bu mu? Sen ta İstanbul'dan gel.
Elini tuttum, sıcacıktı. Yüreği elimdeymiş gibi.
Tuttum eli sıcacıktı, yüreği elindeymiş gibi. Götür beni deli olan sevdiğine, yol versin bu dağlar, bu taşlar, rüzgarlı ovalar.
dağılan yağmurlar. Al yazmam serde, gönlüm başka evde. Sevmek dostluktur dilde. Sevgi neydi? Sevgi emekti. Uçuşan yaprak, boş bir salıncak. Senden başka yok hiç kimse, düşerim dara, içim yara. Gelirim ardı sıra, dön bak bana, yoksan boştur Asya. Gelirim ardı sıra, dön bak bana, yoksan yoktur Asya. Nakışladı kamyonunu, kırmızıdandı yavuklusu. Götür beni İstanbullu, annem duyarsa duysun, bizi saklar dağlar, taştan bu ovalar, dağılan yağmurlar hey. Al yazmam sende, gönlüm başka evde. Sevmek dostluktur dilde. Sevgi neydi? Sevgi emekti. Uçuşan yaprak, boş bir salıncak. Senden başka yok hiç kimsem, düşerim dara, içim yara. Gelirim ardı sıra, dön bak bana, yoksan boştur Asya. Gelirim ardı sıra, dön bak bana, yoksan boştur Asya. Yoksan yoktur Asya.